En büyük masrafımız mutfak oluyor herhalde. Yakıt olmuyor. Biz Amerika'ya buradan gittik. Haluk'la ikinci evliliğimiz. Şimdi İztuzu plajında biraz yürüyüş yapıyoruz.
Dostlar selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu güzel iki tatlı insanla beraberiz. Kim bunlar diye merak ediyorsunuz şimdi. Güneş ablamla Haluk abime misafir oldum. Aslında onların her yer onların yeri. Her yerde onlara misafir olabiliriz. Onları Instagram'da gezerken Dalyan'a geldiklerinde rast gelmiştim. Enerjilerine hayran olup dedim ki ya Dalyan'da onları ben yakalayıp hemen çekmem lazım. Fakat yakalayamadım. Onlar Fethiye'ye çoktan gelmişler. Ben de kalktım geldim Fethiye'de onların yaşam hikayelerini çekmek istedim.
Bahçemize hoş geldiniz diyelim o zaman size.
Evet, burası aslında sizin için her yer bahçe.
Hoş geldiniz.
Evet, bizim bahçemiz büyük, her gün manzarası değişen bir bahçemiz var.
Hafif giriş yapabilirsiniz. Sonra ben dersime çalıştım, size sorular soracağım.
Giriş.
Kendinizi tanıtabilirsiniz Güneş abla.
Ben tekstil mühendisiyim. 29 yaşında bir tane oğlum var. Oğlum Amerika'da yaşıyor artık. O kendi hayatını kurdu. Kendi, yani okumaya gitmedi. Bunu hep soruyor insanlar. O yüzden buradan söyleyelim, tekrar sormasınlar.
Burada okuyup gitti.
Çalışıyor orada. Burada okuyup oraya gitti. Üniversite mağdurlarından.
Evet.
<laughs> Gitti, orada yaşıyor. Haluk'la ikinci evliliğimiz. 6 senedir evliyiz.
Hayır, bu sefer düzgün söyledin.
<laughs>
<laughs>
Bu sefer düzgün mü söyledin? Niye şaşırıyor muydun?
Ya 4 diyor, 5 diyor, bir türlü tutturamadı.
Yarışmacılara başarılar diliyorum. Buyurun.
Evet Haluk abi, sendeyiz.
Ben emekli birleşimciyim. Yani hep oldum olası karavan istemişimdir. Ama zaman mekan olmadığı için ancak bundan 5 sene öncesine kadar böyle bir şey yapamadık. Şimdi nasip oldu, şimdi ev yapıyoruz.
İyi yaptınız. Her şeyin zamanı vardır. Her şey zamanı bekler. Doğru zamanda olmuş. Şimdi bana kameranın arkasından da anlattınız. Acayip yerleri geziyorsunuz. Şimdi biraz sonra değineceğiz.
Tamam.
Gezmeyi planlıyoruz aslında. Daha gezemiyoruz. Gezmek için çok hayalimiz var ama pandemi bizi de vurdu.
Evet, bir iki sefer engellendik ama inşallah başaracağız.
Evet. Ya o kadar boyu büyük değil de biraz daha kısıtlanmış şekilde yine geziyorsunuz. Aslında birçok insanın hayalini
<laughs>
Evet, evet.
gerçekleştiriyorsunuz. Karavana çıkmaktaki amaç neydi? Mesela ne dersiniz ona? Hedefiniz var mıydı? Amaç neydi?
Hadi bu soruya sen cevap ver.
Karavana çıkmaktaki amaç neydi? Aslında gerçeği söylemek gerekirse Güneş çok mızmızlanıyordu.
Ya Haluk abi çok tatlı değil mi arkadaşlar ya?
<laughs> Onun mızmızlığını
Nasıl bir mızmızlık o?
Ya <laughs> tamam, şöyle söyleyeyim ben.
Sorulara geçemiyoruz, evet.
Benim oğlum Amerika'da, biz başka bir videoda bir ara bizim anlattığımız bir sebepten dolayı yurt dışına onun yanına bir süre gidemedik. Yani bu yaklaşık 2,5-3 sene sürdü. Ama birinci senenin sonunda ben artık oğlumu çok özledim diye evde ağlamaya başladım. Haluk dedi ben sizi çekemeyeceğim evde.
Ya ben böyle Japon çizgi filmindeki arabalar gibi
<laughs> Böyle dururken televizyon seyrederken yürü yürü başlıyordu ağlamaya falan. Haluk dedi ki ben seni çekemeyeceğim artık, yürü. Kendimizi dışarı atalım bir an önce. Volkswagen Caddy ile biz 3 aylık Haluk onda yaptı. Yani böyle bir ahşap bir şeyler yaptı. Yatak yeri yaptı bize, ayarladı her şeyini.
Helal olsun.
Onu yaptırmak için birisine verelim dedik aklımızdaki projeyi. Bizden o dönem için 10 bin lira para istediler. Haluk dedi ki ben bunu yaparım ya. Ben de dedim ki ben minderlerini dikerim o zaman. Tamam sen işi bitirirsen. 2500 liraya mal ettik.
En önemli şeyi kaçırdık yalnız.
Daha Haluk başlayamadan ben minderleri bitirmiştim, onu söyleyecekti. <laughs> Değil mi?
<laughs> Ama nasıl bitirdi? Bir süngerciye gittik. Sünger aldığımız yer, bunu ne yapacaksın diye sordu. Ne yapacağız dedik. Ben bunu dikiverim dedi.
Ücretsiz olarak dikivereyim dedi. Biz Haluk'un ahşap malzemelerini almaya gittik. Dönüşte de dikilmiş minderlerimizi aldık. Dolayısıyla ben minderleri bitirdim. Haluk hala bitirememişti. <laughs>
Yani yola çıkınca aslında yol açık oluyor. Aslında oradaki o mesaj da önemli. Aslında ben şu sorumun da cevabını aldım. Hani yerleşik hayat sıkıcı mı yoksa siz gezmeyi mi çok seviyorsunuzun da cevabını almış oldum aslında.
Yani gerçekten sıkıcı değil tabii ki de. Emekliyiz, emekli olduktan sonra ne yapacağız evde? Evde oturup ölüm mü bekleyeceğiz, ne yapacağız?
Ya biz 52 yaşındayız. Daha fazla çalışmak istemedik. Çünkü çalışıp o parayla yapacak ekstra bir şeyimiz yok. Senede 15 gün tatil yapmak dışında. Yani sonuçta çalışanların hepsi biliyorsunuz. Sizin de göç sebeplerinizden biri o.
Evet, evet.
Yılda 15 gün tatil yapıyorsunuz. Bütün sene çalışıyorsunuz. Onu yapmayınca evde oturuyorsunuz. Evde oturup 52 yaşında kaç yaşında geleceğini bilmediğimiz ölümü mü bekleyelim dedik.
Siz bu yolu seçtiniz. İyi de yaptınız.
Bunu da yaparken <laughs> muhtemelen sorularının arasında vardır. Maliyetleri biraz daha düşürebilmek amacıyla bütün karavancıların yaptığını yapıp hadi hurra biz Avrupa'ya gidelim, Avrupa'daki bütün ülkeleri gezelim falan yapmıyoruz. Bizim niyetimiz pandemi vurmasaydı eğer İran, İran üzerinden Pakistan, Nepal, Vietnam, Singapur, Tayland falan oralara gitmekti. Veya ikinci bir rotamız daha var. Hava durumuna bağlı olarak bunlar, hani havanın şartlarına bağlı olarak Azerbaycan, yani Gürcistan üzerinden Azerbaycan, oradan Bakü'den karşıya feribotla geçip orada havanın yaz olduğu dönemi düşünüyorum ben o zaman için. Kazakistan, Tacikistan, hep oraları falan gezmek istiyorduk. Ki oralarda yakıt ucuz, yiyecek ucuz, gezmek ucuz, insanlar daha insan diye düşünüyoruz.
Evet. Şimdi Güneş abla oradan işte Gürcistan'dan Bakü'den karşıya geçip falan diyor ama hani Kadıköy Eminönü gibi anlatıyor ama <laughs> rotasının boyu çok büyük yani. Bunu tercih etmek, bunu sindirebilmek de 2 sene.
2 sene. Yani her biri için ikişer sene ayrı ayrı düşünüyoruz. Hatta o Singapur,
Şimdi biz İran'a gittiğimizde İranlı gibi olmayı, Pakistan'a gidip Pakistanlı gibi olmayı düşünüyorduk. Yani evet.
yani İran'da mesela gider,
Onu niye dedin öyle abi, Haluk abi?
Yani o halkı gibi, yani öyle, yani oradan geçen bir yolcu gibi değil.
onun halkı gibi yaşayalım istiyoruz.
Ha. Tamam.
Orası gibi olmak istiyoruz.
Ya mesela sen şimdi Fethiye'ye geliyorsun.
Onu açmış olduk.
Biz daha önce buraları gezdik. Gezerken şöyle geziyorduk. Geliyoruz, bakıyoruz, evler var. Sokakta var, güzel. Plaj var mı? Yok. Bir yemek yiyelim, tamam gidelim ya Fethiye'de bir şey yokmuş. Şimdi öyle değil. Şimdi biz burada kalıyoruz. Pazarı var, pazarına gidiyoruz. Sokak aralarında yürüyoruz.
He, aslında Haluk abi söyledi o.
Söylemeye çalışıyorum.
Evet, çok güzel.
Pandemi var yapamıyoruz ama pandemi olmadığı dönemlerde köy kahvesine girip oturup oradaki amcalarla muhabbet ediyorduk. Bize anlatıyorlardı. Oranın şivesiyle konuşuyorduk. Bazen masanın üstünde bir gazete kağıdı yiyip bir kahvede kahvaltı ediyorduk. Bunlar oranın halkıyla birlik olmak, onları anlamak, onlar ya o yüzden dedi o İranlı olmak istiyorum,
Çok güzel. Yani dibine kadar
Aynen öyle.
Pakistanlı olmak istiyorum. Evet.
yaşıyorsunuz aslında. Tam dakikaları, saniyeleri dibine kadar tadını çıkarta çıkarta yaşıyorsunuz
Yani hemen
Öyle yapmaya çalışıyoruz.
diyebilirim.
koştur koştur geçmek istemiyoruz. Mesela biz Dalyan'a daha önce kaç kere geldik? Dalyan aman ya burada bir şey yok deyip dönmüştük. Şimdi karavanla bir günlüğüne geldik. Yani Dalyan'da zaten bir şey yok diye 2,5 hafta kaldık.
Niye bir şey yok diyorsunuz siz bizim oralara bakayım?
İşte varmış.
İşte varmış yani.
Kalmayınca göremedik.
Sizin yürüyen evinizi kaç TL'ye mal ettiniz acaba? Böyle bir rakam çıkarttınız mı? Fikir olsun arkadaşlara.
Ya açıkçası biz aracımızı aldığımızda bundan kaç 4 sene önceydi.
TRANSPORTER T5 yüksek tavan.
Hı hı.
Sadece 2006'da gelmiş.
Ve aldınız siz onu.
Şansa denk geldik.
Çok çok tesadüf oldu yani. Biz bunların bu kadar kupon araba olduğunu bilmiyorduk.
Biz karavan yapmak için bir araba aramaya gittik. İlk karşımıza çıkan araba buydu.
O zaman ne kadar almıştınız hatırlıyor musunuz?
O zaman 25 bin liraya almıştık.
25 bin lira. Tabii şu andaki o rakamlar yok tabii de.
Yok yani.
Tabii tabii.
İçindeki harcadığınız, siz karavana çevirmeye niyetlendikten sonra harcadığınız rakamları hatırlıyor musunuz? 3 aşağı 5 yukarıda olur.
Hemen söyleyeyim ben bunu almak için bir 50 bin lira kredi çektik. 48 aylığına. Onun finansman maliyeti yaklaşık toplamda 72 bin liraya mal oluyor.
Evet.
<laughs> Kendisinin parasını 3 sefer verdik.
<laughs> Aynı parayı 3 sefer verdim.
Dolandırıldık. Tabii tabii dolandırıldık bir de 3 sefer verdik.
<laughs> Evet. Karavanın bize maliyeti yaklaşık 90 veya 95 bin lira falan mal olmuştur.
90-95 bin liraya mal oldu diye cevabımızı aldık.
Evet, aynen öyle.
Aslında merak edilen bir soruyu soracağım. Geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz? Yani bu değirmenin suyu nereden geliyor? Asıl soru bu.
Ya ikimiz de emekliyiz.
İkiniz de emeklisiniz.
Sonuçta emeklilerin ne civarda para aldıklarını herkes biliyor.
Ortalama yaklaşık olarak, sormuyorum bu arada.
Biz de mühendisiz yani.
Tamam, beyaz yaka emekliyiz.
Tamam.
Yani.
Ortalamasını zaten kafasına tahayyül edecekler.
Evet.
Dolayısıyla bu size yetiyor.
Yetiyor evet, Allah'a şükür.
Artıyor.
Ona göre bakıyorsunuz, ona göre bütçenizi ayarlıyorsunuz.
Hı hı.
En büyük masrafınız ne olabilir? Yakıt mı olabilir?
Yok.
En çok.
<laughs>
En büyük masrafımız mutfak oluyor herhalde. Yakıt olmuyor. Çünkü biz
Eskiden yakıttı ama artık değil.
eskiden yakıttı.
Ama aslında bu sorunun cevabı şurada da saklı aslında. Daha önce söyledin sen Güneş abla. Hani gidip oranın yerlisi gibi yaşıyoruz. Yani sürekli gezmiyorsunuz. Duruyorsunuz orada.
İşte o yüzden eskiden yakıttı. Sürekli geziyorduk. Her gün 30-40 kilometre gidip gittiğimiz yerlerde fıldır fıldır dolanıyorduk ve biz yaklaşık ayda 3 depo falan mazot harcıyorduk eskiden. Şimdi ayda bir depo mazot harcıyoruz.
Bir depo ne kadara doluyor?
500 civarında doluyor.
500 yani 500.
500 liraya doluyor. Daha çok Yemeğe. Bizim gibi <laughs> yemeği seviyorsunuz.
<laughs> Biz geçen ay mesela bir maliyet videosu paylaştık.
O zaman doğru yere gidiyor.
Bilmiyorum gözüne ilişti mi o.
O ilişmedi. Her yere baktım ama.
Bir aylık maliyet videosu yaptık geçen ay. Eğer arabanın, bizim arabamızın adı Homi bu arada, evcik. Homi'mizin eğer ekstra çıkardığı tamir masrafları olmasaydı bir asgari ücret kadar yakıt artı yiyeceği harcamışız.
Evet, cevabımızı almış olduk. Bu arada aklıma geldi, şunu da hatırlatayım. Çaylak İhtiyar diye YouTube'da sayfaları var bu güzel iki insanın. Oradan da takip edebilirsiniz. Çoğu soruyu sormuyorum. Zaten Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok.
Biz ettik zaten ama içerisinde ettik.
Biz ettik zaten bu arada.
Yani şunu diyeceğim.
<laughs>
YouTube'da bir sürü video yaptı bu insanlar. <laughs> Emek harcadılar. Oradan da izleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım.
Teşekkürler.
Bu arada Amerika'yı keşfettik dedik. Senin soruların arasında yoktu. Çünkü muhtemelen daha yeni keşfettiğin için sen de bizi görmedin. Biz Amerika'ya buradan gittik turist olarak 6 aylığına.
Neler çıkıyor? Evet.
Orada 6500 dolara bir karavan aldık. Ve 12 metre boyunda 2 oda bir salon bir karavandı.
12 metre, 3 metre, yüksekliği de 4.20.
Tekne gibi ya.
3 aydan daha fazla dolaştık ve 7000 dolara satıp geldik.
Bütün her tarafı neredeyse karavana uygun.
Karavana uygun değil mi? Güzel bir bilgi verdin aslında Haluk abi.
Ya evet, evet.
Karavanın kuru kamp dediğimiz bizim bir şekli var. Yani kamp yerine ihtiyaç olmayan karavanlar var.
Ha, evet, evet, evet. Tabii.
Bizimki öyle bir karavan. Yani biz elektriğimizi güneşten alıyoruz. Suyumuzu sokak çeşmesinden veya nereden bulursak oradan alıyoruz. Tuvaletimiz içeride var, banyomuz içeride var. Dolayısıyla canımızın istediği her yer bizim için kamp yeri.
Kışın güneyde, <laughs> yazın kuzeydeyiz.
Yazın kuzeyde.
Yani onun için biz rahat olsun.
Aslında bilinçli de bir karavancı oldunuz diyebiliriz.
Yani
Şurada bunu da söyleyebilirim aslında, sorabilirim. Yerleşik hayatta bir eviniz var bir yerde. Nerede eviniz var?
İzmir'de evimiz var.
İzmir'de eviniz var.
Hem de İzmir'in en güzel yerlerinden birinde, Göztepe'deyiz.
Neresi? Göztepe'desiniz.
Hı.
Göztepe. Buradan selam olsun Göztepe'lilere de. 35, 35,5 değil değil mi?
35.
35.
35, tamam.
Tam 35.
Ama İzmirli değiliz.
<laughs>
Bir de böyle bir şey var.
Evet, ben Eskişehirliyim. Haluk Türkiye'li.
Tamam. Merkezden ayrıldık. <laughs> Soruyorum.
Ya Türkiye'liyim çünkü annem başka bir yerden, babam başka bir yerden, ben başka bir yerde doğdum. Babam memur olduğu için
Türkiye'li.
İnterneti Redbox kullanıyoruz.
Çözüm
Aynı Redbox Vodafone'un bir hizmeti.
Ne hizmeti o? Redbox?
Aynı şekilde Turkcell'in de var bir hizmeti ama Superbox'ı var Turkcell'in.
Superbox.
Biz Vodafone'unkini kullanıyoruz.
Tamam. Çok güzel.
<laughs> sporlarında değiliz, sponsorunda değiliz ama.
Evet, Vodafone sponsorumuz değil. İstedik ama vermedi. <laughs>
Aslında bedava reklamlarını yapıyoruz.
Evet, Redbox biz telefonlarımızda da Redbox kullanıyoruz.
Kendimize anlatıyoruz. Olsun. Evet.
Şimdi hakikaten Vodafone'u sponsor gibi kullanacağım ama benim oğlum Amerika'da olduğu için Vodafone'un şöyle bir hizmeti var. Sizin telefonunuzdaki dakikalarınızı siz dünyanın 100 ülkesinde aynı dakika olarak kullanabiliyorsunuz. Yani buradaki 2000 dakikamı ben Amerika ile konuşmak için aynı 2000 dakika olarak kullanıyorum.
Evet.
Böyle hop diye içip bitirmiyor.
Yani euro lira paritesi gibi değil yani.
Değil, evet. O yüzden Vodafone'cuyuz biz. Vodafone'cuyken Vodafone'a devam edelim dedik.
<laughs> Şöyle bitirebiliriz belki.
Yerleşik hayatta insanların ihtiyaç duyabileceği her şeyi aslında siz karşılayıp yaşıyorsunuz. Hiçbir sıkıntı duymuyorsunuz.
Ya.
Gezerek.
Çoğu karavancıya bizim karavanımız küçük geliyor. Çok küçük içi. Birazdan gezersiniz zaten.
Göstereceğim biraz sonra kamera arkasında kocaman bir orada.
Yani şunlar falan da var. Şu karşıdaki bizimkine benziyor ama daha kısası ama yani genel olarak bizimkinden biraz daha büyük oluyor karavanlar. Biz ama büyütmeyi düşünmüyoruz karavanımızı. Çünkü küçük karavanla her yerde durabiliyoruz. İşte sokakta paralel park yapıp uyuyabiliyoruz. İnsanlar niye uyuyorsunuz içinde arabanın demiyorlar.
Yani bu karavan gibi görmüyor aslında.
Görünüyor ama fark etmiyor.
Yani fark edilmiyor. Sanki evin önüne çekmiş veya mahalleye çekmiş bir araç gibi durabiliyor.
Passat'la mıydı aynı boyda?
Passat daha büyük bundan.
Passat bundan daha uzun.
Aracınızda olur ya bu yolculuk hali bir sıkıntı olur, bir tamirata ihtiyaç olabilecek bir durum olabilir, bir yeri bozulur. Bu tip durumlarla kötü bir anınız var mı? Veya nasıl bunu çözüm buluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yolda?
Yani biz genelde kötü anıları hemen unuttuğumuz için çok aklına gelmiyor. <laughs> Hep iyi anılar biriktiriyoruz.
Güzel, o da güzel bak.
Ama öyle bir şey olduğu zamanlarda yolda işte zaten karavan hayatının zorluklarından diye bir videomuz var bizim. Orada da bu. Karavanınız bozulursa eviniz bozulmuş oluyor. Arabayı çekiyorsunuz tamirhanenin önüne. Gece orada tamirhanede sanayinin ortasında uyuyorsunuz.
Şimdi 2021'in Şubat ayındayız. Fethiye'desiniz. Burada ne kadar kalacaksınız ve Göztepe'deki evinize ne zaman geçeceksiniz? Buradan sonraki rota neresi?
Ya öncelikle Göztepe'deki evimizde <laughs> mümkün olduğu kadar geç gitmeyi düşünüyoruz.
Geç neye göre geç yani? Hani kafanıza estiği gibi mi?
Yani ben buradan kafamız
Evet.
Aslında.
gibi buradan Akdeniz'e doğru ineceğiz.
Akdeniz'e doğru.
Güneydoğu Anadolu, ondan sonra
Oo.
hafif.
Sınırlar açıksa Kıbrıs'a geçeceğiz.
Evet, doğru.
Oradan Alanya'dan aşağıdan.
Ben sınırların çok açığını düşünmediğim için.
İzin verirlerse. Yok yok, Kıbrıs'ı bazen açıyorlar bazen açmıyorlar.
Yani
Bu mutasyondan dolayı kapalı diyorlar. Bir gideceğiz bakacağız. Açıksa gideceğiz.
Bir gidiyor musunuz? Bir orada kalıyor musunuz? Bir orada kapatıyorlarmış.
Kapatsınlar.
aslında.
Orada kalırız diyorsunuz.
Ha, ne olacak?
Ne kadar güzel.
Ya bir tek oranın yazı azıcık sıkıntı olabilir.
Bankamatik varsa sorun yok.
Ya neyse, oradan işte doğuya gideceğiz. Doğudan
Sınır açılırsa İran'a geçeceğiz.
İran'a geçeceğiz. Eğer o da olmazsa yukarı Karadeniz'e çıkarız yazın.
Hı.
No yani.
Böyle hayatlar da var.
Siz de çıkın.
Şimdi herkesin şöyle, herkesin mutlu olduğu hayat şekli farklıdır.
<laughs>
Siz bunu seviyorsunuz. Bunu sevmeye niyetlenen insanlara da ben bunu göstermek istediğim için bu videoyu çekiyorum. Hoşuma gidiyor. İyi yaşam arayışında olan, enerjisi olan insanlar benim baş tacım tabiri caizse. Seviyorum yani bu işleri.
Biz yüz yüze görüşmedik ama Antalya'da bir çift arkadaşımız var. Yani takipçimizdi, sonra arkadaşımız oldu ama hala yüz yüze görüşemedik. Gidince tanışacağız. İkisi de beyaz yakalı çalışıyorlar ve karavanda yaşıyorlar.
Hem çalışıyorlar ve karavan hayatı
Aynen. Ayrı ayrı yerlerde yaşıyorlar. Hatta biri muhasebeci, biri bir mağazada müdür. Şeyde sabahleyin, yani gece kadının iş yerinin önüne çekiyorlar karavanı. Orada uyuyorlar. Sabahleyin kadın kalkıyor, giyiniyor, süsleniyor. İşine gidiyor, adam karavan alıyor. Kendi iş yerinin önüne götürüyor. Orada işe gidiyor.
ama çok fazla uzaklaşamıyorlar. Anladığım kadarıyla.
Cuma günü kadın işi bitince kadını alıyorlar, 2 gün geziyorlar.
2 gün geziyorlar.
Tatiller falan ayrı. Ama yani bu hayatı istiyorsanız 12 ay yapabilirsiniz.
Evet evet. İstedikleri gibi yaşıyorlar yani. O önemli olan o.
Yaşayabilirsiniz, evet.
Bence güzel bir mesaj vererek, şu yaşlardaki insanlar olarak güzel bir mesaj vererek videomuzu sonlandırabiliriz. Bana göre çok tatlı bir, verimli bir sohbet oldu.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Size göre oldu mu bilmiyorum.
Gayet iyi.
Biz ilk defa böyle uzun uzun bir röportaj yapıyoruz. Bence oldu.
Ne mesaj verir bu iki tecrübeli insan?
Onun kadarını.
Ya ben şöyle diyorum, hayallerinizi zamanınız varken gerçekleştirin, bahane bulmayın. Yani çocuk büyüyecek, çocuk evlenecek, torun oldu, torun büyüdü, onun çocuğu oldu. Siz ne zaman yaşayacaksınız? Yani yaşamaya vaktiniz yok. Bırakın herkes kendi hayatını kendi yaşasın. Biraz ayaklarının üzerinde dursunlar. Siz de kendi hayatınızı istediğiniz gibi yaşayın. Benim mesela bir tane hayalim var. Machu Picchu'ya gitmek.
Neresi orası?
Uruguay <laughs> Peru'da bir yer. Ama hiç böyle acele etmiyorum gitmek için. Sanki çünkü oraya gidince bütün her şey bitecekmiş gibi geliyor ve yavaş yavaş gideceğiz işte bakalım Güney Amerika'ya.
<laughs> Peru.
Ve birçok anı biriktiriyorsunuz.
Evet. İnşallah.
Hayat bizi takip edenler ederlerse eğer hayatımız nasıl devam edecek görürler.
Teşekkür ederiz.
Bilmiyorum. Biz de bilmiyoruz çünkü.
Evet, videonun sonunda da söyleyelim. Bu güzel iki insanın maceralarını takip etmek istiyorsanız, merak ediyorsanız da Çaylak İhtiyar adı altında bir YouTube kanalları var. Oradan takip edebilirsiniz.
Sizin kanalınıza da abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmasınlar.
Video bitti bence.
<laughs> Görüşürüz.